Herkese selamlar, saygılar dostlar. Ark
Aberration serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama önce şu sesi biraz düzeltmemiz lazım. Tamam. Evet, bu bölümde ufak birazcık gelişeceğiz azıcık. Ben rafine falan yaptım. Hemen şimdi. Biraz önce. Şöyle baltamızı, kazmamızı yapalım. Arbalet de yapalım. Tamam, şunu üreticisini yaparız. Balta her zamanki gibi 2'ye, kazma 1'e. Bunu kesinlikle Griffin'den görmedim. %100. Kesinlik. Ya. Şu engramların sarı olması da iki de şey yapıyor. Hiç sevmiyorum engramların sarı göstermesini de yapacak bir şey yok. Böyle de kalmasın ya. Şuna basalım. Sarı gösterirse göstersin. Arbaletimizi alalım. Dandik ama iş görür ya. Ne de olsa modlu bayatıcı kullanıyoruz. Modlu. Birazcık narkomuz var. Oku açılmış mıydı bunun ya? Açmışım. Taş ok lazım. Tamam. Tamam, yaparız bunu da şimdi. İkide bıçkırık tutuyor. Evet. Seni de üretelim. Evet, Kürdistan'ı kazmaya çalıştık. Sanki biraz yüksek olmuş ses ya. Benim sesimi bastırıyor mu emin değilim ama. Şundan da birazcık üretelim. Birazcık objektif. Müzik sesini de kısalım. Bir şey saldırırsa filan. Raptor da birazcık hızlı koşuyor azıcık. O da sorun değil ya. Koşsun. Bu bölümde trike evcilleştirmeyi düşünüyorum. Bulabilirsek tabi. İstemediğim zaman çok fazla buluyor. İstediğimde bulamıyorum yani. Herkesin başına gelen şey.
Şuralarda vardı sanki ya. Önceki bölüm görmüştüm. Burada mısın? Hayır. Biraz daha ileri bakalım. Metal toplayabilir miyiz acaba ya? Yok, ağırlığımız yetmez. Yeter de yani yeterince toplayamayız. Oo, bu drop ne? 4060 bir an ben gidiyorum. <laughs> 4060 seninle daha çok işimiz var. Bırakma bizi. 450 Raptor. Bu Raptorlar, Aberrant Raptorlar çok şey ya, tehlikeli oyun başı. Çünkü mobildeki gibi her türlü üstünüze atlıyor. Biz onun üstüne atlayamıyoruz. O bizim üstümüze atlayabiliyor. Bu yüzden birazcık sıkıntı, birazcık. O 870 Ravager. Güzel. Ama önce takım arkadaşlarını biraz haklamamız lazım. Sen de al. Oha. 1.5K mı vuruyor? Sen uzak dur bizden. Sürü buff'ından eş desteğine falan kaynaklı vardı. Normalde o kadar vuramaz. 500 falan vurur herhalde. Şöyle kulağına da attık okumuzu. Aktık ne ya? Attık. Şu Shadow Main'de Shadow Main'e az kaldı, ben şoklayacağım artık. Ve böyle giderse öleceğiz. Kaç. Kaçabilirsek tabi. Son anda vuracak bak, iyi biliyor. Ha, vurdu. Doğru ya, benim bolam vardı. Ha, kaçmayı deneyelim biraz da, yoksa bola B planı. Tut. Sen bayılacaksın oğlum. Hiç zorlama. O ben bu merak aim'im de çok güzelmiş ha. Neden daha önce kullanmadım bilmiyorum. Haydi bayılacaksın oğlum, zorlama. Zorlama. Bu şu 3 saniye kala kaçalım. Yoksa birazcık kanatabilir. Birazcık. Mini minnacık. Bu olayı tekrar atma süresi var çünkü. Bir süre sonra tekrar atmamız gerekiyor. O sıra canımızı dolduralım.
Tamam. Ben duramayacağım büyük ihtimalle, neyse. Roller at attım. Sonunda Ravager'a geldi. Oğlum onu nasıl kaçırdım ben de bilmiyorum. Ravager da Giga gibi aynı ya. Kusurlu teyim. Vahşi hali kanatabiliyor. Evcil hali kanatamıyor. O da onu bayağı güçsüzleştiriyor. Ama olsun, gene sürü halindeyken güçlüler. Ve bola eğimimi bir kişiden almış gibiyim. Güzel. Bayıl. Bayılacaksın oğlum, zorlama. Şimdi bu da bayılacak da 2 saate kalkıyor bu hayvan ya. O huyu çok kötü bu hayvanların. Ve bayıldı. Tamamdır. Ez. Ez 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 ez. Ez diyorduk da Raptor'u öldürecekti bir ara. Sana 5 tane koyun eti yeter. Adam olan çok bile. Birazcık ağırlık basalım. Birazcık. Raptor'a da ağırlık basalım. Baskalım dedim. <laughs> Basalım. Uyku sersemliği gene. Son iki video Baran'a laf ediyorduk, bize geldi ya. Son iki videodur. Güzel. Bizim Ravager erkekmiş. Bu dişi. Sonraki bölüm Ravager sürüsü kurabiliriz. Çok güzel olur. Abi siz ne ara spawn oldunuz? Bizim Ravager yukarıdaydı. Evet. Bunları kesmek zorundayım. Arkacı. Hayvan gibi vuruyorlar ya. Bir de statlarım şey ya. Mesela hayvanın boyutuna, sürü buff'ına göre değişiyor ya. Atıyorum Raptor'la Rex'i zor kesebilecek bir statta oynuyoruz. Ve Ravager da burada.
Hadi Ravager kalk. Burada kessem iyi olacak ya. Yoksa bu 2 saatte kalkıyor. Hadi biraz dolaşalım ya. Yani biraz konuşuruz. Ne konuşacağım onu da bilmiyorum. Ya içerik fikri konuşabiliriz. Ya mesela ne yapmamı istersiniz bu seride? Sonraki bölüm Ravager sürüsü kuracağız. Sonraki bölüm pas geçin. Ondan sonraki bölüm ne yapalım mesela? Ravager mutasyonu diyecekler büyük ihtimal. Hallolur ya. Şu Karkinos'u da keselim. Organik polimer falan lazım olur belki. Gerçi neye lazım olacak bilmiyorum ama toplayalım gene de. Evet, sonunda Ravager evcilleşti. Kozayı alalım. Hemen eğerini yapıp gezelim. Bu 870 level olan sürü lideri olacağı için, olabileceği değil, olacağı için bunu kullanacağız. Ama önce karşıya 2 saatlik bir yüzüş var. Yüzüyoruz. Yüzmeye devam ediyoruz. Seni de şöyle bir atalım.
Yan yana dursunlar. Güzel. Sonraki bölüm Ravager sürüsü kurabiliriz. Ravager sürüsü kurup mavi biyoma gidebiliriz. Mavi biyom biraz tehlikeli kaçabilir ama gene de gidelim. En azından biraz deneriz yani. Bir şey kaybetmeyiz. Eve yedek Ravager alırım ben her türlü zaten. Öyle bir tedbirsizlik ya şey yapmam. Ravager yeri demircide yapılıyordu. Öyle hatırlıyorum. Engram'ı öğrenmem lazım. Tamam. Öğrendik. Bir yapabiliriz. Ve saat de 1.30 gece 1.30 2 falan. Çok sesli konuşamıyorum. Elimden bu kadar geliyor anca. Sonradan sesimi arttırıyorum genellikle. Ve iki tane yer yapalım. İkisi daha az hasar yesin. Hadi tamam. Birazcık gezelim. Sen beni takip et. Gel bakalım. Karada bu kadar yavaş, suda bu kadar hızlı olması fazla opsiyonel. İşte ilk kurbanımız. 1300. İyi ya başlangıca göre. Sonraki bölüm sürüyü kurarız. 10 tane Ravager'la mavi biyoma gideriz. Ben yanlışlıkla saldır diyeceğime ne yaptım ya? Bu hedefime saldırısı hangisini yapmıştım unuttum bak. B'ymiş. B. Tamam. Biz savaş diyoruz, kendi zıplamakla meşgul. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuna saldır. Bu şu anki bölüm 3. bölüm galiba. Evet, 3. bölüm. 3. bölümde Ravager'e eğittik bir tane daha. Bir tane dişi Ravager aldık. Sonraki bölüm sürü yaparız. 4. bölüm. 5. bölüme de Ula'yı filan yediririz. Ya gelsene artık, özürlü müsün? Islık çalmama rağmen gelmeyince aklıma hep şey geliyor. Allosaurus'um geliyor. Adı özürlüydü.
Şuna saldır. Saldırsana oğlum, yemek vakti mi? Haydi haydi. Vur. Acımak yok. Statlarım böyle işte. 900 level oynuyorum ama küçük hayvanla büyük hayvanı kesmek zor. Her zaman olması gerektiği gibi yani. Küçük hayvanla büyük hayvanı ya zor keseceksin ya uzun süre keseceksin. 5 seviye güzel. 100K can yaptık bunu. Senin de bir canını fullleyelim. Sana hasar verelim sadece. Bir işe yarar en azından. Bir desteğin olsun. Şu tek raptor'u da yedik. Şu tarafa da biraz gidelim. Gezelim mi gidelim ya. Gezelim. Yok, karadan gitmek varken neden sudan geçiyor bilmiyorum. Bu 2 saatte geliyor ya. Kükre evlat. Aferin. Aferin kuçu kuçu. Tut oğlum, tut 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 tut. Yani 2 Ravager'dan parçalıyoruz herkesi. 10 tane Ravager'la ne yapacağız Allah bilir. Ya parçalıyoruz herkesi derken yani o kadar kolay değil aslında. Biraz abartı söylüyorum. Ve birkaç sözü yanlış söylersem şaşırmayın. Çünkü uyku sersemliği. Ya bu kadar gezdiğimiz yeter mi acaba Ravager'larla? Bir balık tutma serüveni yapsak mı? Balık tutsak mı biraz? Ama balıkçılık kalitesini de 1 milyonda unuttum ya. Plan gelirse yapamayız ki. Arkadaşlar drop kalitesi ve balıkçılık kalitesi 5x'e alın. Emin olun 1000x'e geldiği kadar olmuyor ama plan verdiğinde en azından yapabileceğiniz planlar geliyor size. Birazdan da gösteririm. Balıkçılık aslında güzel lootlar veriyor. Ama tek sorunu şu. Her zaman vermiyor. Tamamen şans. Droplar da aynı mantık aslında ama Bir de onun küçük balık yemi yeme şeyi var. Ya küçük balık yerse plan filan çıkmaz. Büyük balık yerse plan veya direkt kendisi gelir. Böyle bir kural daha var. Mavi biyoma geçsek mi ya? Ya boş ver henüz erken. Şimdi yerler bizi orada filan. Purlovi'ye kaynıyor mavi bölge. Mavi ve kırmızı bölgeler Purlovi'ye kaynar. Biz de bunu istemeyiz tabii. Hadi eve doğru gidelim ya artık yavaş yavaş. Hadi ev sağda değildi ya. Gene de buradan gidelim. Yolu uzatalım. Sen de gel. Tamam ya ev hemen solda. Havadan Fıratçı düşüyor. Saldır oğlum şuna saldır. Ben öldükten sonra saldırmayı tercih ediyor. Ben öldükten değil de öldürdükten sonra. Biraz kafa gitti herhalde ya. Çok sersem. Koyun gördüm mü affetmem. Bitiremedik mi lan? Tamam şimdi bitti. Sana hasar. Eve doğru gidelim artık. Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bir iki tane balık tutacağım tabi. Ama o hızlandırılmış şekilde ve Raptor üstümüze atladı. Sorun değil. Sorun değil. Bir şey yok, bir şey yok. 600 can boşuna vermedim karakteri. Şuradan gidelim. Evet, tehlikeli bir şey var mı diye falan bakıyorum. Etrafı inceleyerek inceleyerek falan gidiyor. Veya yüksek level bir hayvan arıyor. Ara sıra Ravager'ımızı bekliyoruz. Hadi Ravager.
Şuraya bir kez daha turlayalım ya. Şurada bir trike var diye onu evcilleştirebiliriz aslında. 30 level bir trike görmüştüm şurada. Öldürülmez ise alalım. Şu koyun etlerini falan bana ver. Tamam. Ya orada raptor mu var? Raptor sesi aldım da. Ya buradaymış. İşte hiç uğraşmayalım. Şurada trike yoksa eve gidelim. Yokmuş. Şu an raptor bize sıkıntı olabilir mi aslında ama neyse. Karakter yorulmuş. İlginç. Ve ben bunu görmezden gelip yüzmeye devam ediyorum. Ha, çok zekice bir hareket yaptım şimdi. 2 saatte eve gideceğiz ama olsun. Şimdi 2 saatte yüzecek. Kaç dakika olmuş? 23 dakika. Ha, pardon 23 değil. Kayıtta 31 olmuş. Sizde 23 olacak galiba. Hızlandırdığım kısımlar varsayarak. 5 de olabilir aslında ya. Her neyse. Kaç dakika hızlandırırım bilmiyorum ama veya kaç x yaparım. Sadece bir tahmin yaptım. Şu soldaki büyük balığı tutabilirsek aslında iyi loot verir ha. Hayvan gibi balık. Ama o yemi yemez ya. Orada böyle bir sorun var. Olta. Bunun için reçine veya şey lazımdı. Sülük kanı lazımdı.
İkisi de bizde olmadığı için reçine spawnlayacağım. Kusura bakmayın. Sadece nasıl bir loot verdiğini göstermek için yapıyorum. Ya buraları hızlandıracağım. Balık avlama işi biraz uzun sürecek. Her balık tuttuğumda açarım kaydı tekrar. Açarım kaydı tekrar derken normal hıza çekerim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Aha yakaladık. Güzel. Tabi bunda iyi şeyler verecek mi orası da var. Büyük bir balık mı bu acaba? Orta bir düzey bir balık. Bakalım. Yok. İyi şeyler vermedi. Yok dayı, tatmin olmadık. Denemeye devam.
And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now That I've been put through hell. I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Aha, metal yay planı verdi. Ama balıkçılık kalitesi çok yüksekti be. Fazla malzeme istiyor. Gerçi olsun lan. Malzeme üretimi az değil sonuçta. Ben toplarım o malzemeyi. Bu sefer Riot eldiven verdi. Arthroplore yeri verdi. Riot eldiven. Baya fazla malzeme istiyor ya. Maalesef yapamam ben bunları. Öyleyse hafiften videonun sonuna gelelim. Evet, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bence güzel bir bölüm oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.